Evet arkadaşlar merhaba, bir çiftçiye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün koçlarımızı katıyoruz inşallah. Hayırlı bereketli olması dileğiyle. Koçlarımızı getirdik. Boyadık koçlarımızı. Bu bir gelenektir biliyorsunuz. Koçlar Anadolu'da hep boyanırdı. Ve koç hangi koyunda o da belli olsun diye bu boyama işlemi hep yapılırdı. Koçlarımızı hazırladık evde. Koyunumuzun da biliyorsunuz yemini verdik. Bakalım flaşik bakımı nasıl olacak. Ya Allah bismillah. Haydi bakalım. Biraz da dişi kuzumuz vardı evde. Onları da getirdik. Evet, koç katımı başlamıştır. Orayı yapıver Sait. Olmadı mı? Sadece onu şey yap. Ben yiteyim. Koçlama boyunca da yemimiz biraz daha devam edecek. Koyunların birçoğu koça gelmiş vaziyette. Şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyor koyunlar. Evet, kuzulardan birkaç tane küçük emzirenler var. Daha önce de belirtmiştik. Koyunculuğun en önemli 3 noktasından bir tanesi koça hazırlık ve koç katım süresidir. Buna dikkat ettiğimiz sürece koyunculuktan güzel kazançlar elde edebiliriz. Dikkat edilmesinde de fayda vardır. Şöyle şeylere sakın ha takılmayın. İşte bu usuller çiftlik usulüdür. Ancak çiftlikte, kapalı sistem koyunculukta, yani modern koyunculukta yapılır bu usuller diye. Bunlara takılmayın arkadaşlar. Koyunculuk moderni, kötüsü iyisi yoktur. Koyunculuk belli kurallara göre yapılır. Faydalı olan bütün kurallarda değerlendirilir. Evet Sait, şu arama koçumuzu da artık arama işini bitirelim. Gel bu tarafta, onu da tut. Onun da halısını alalım. Arama koçumuz da burada. Koyunların birçoğu koça gelmiş vaziyette. Koç da hazır vaziyette.
Dur onun halısını alalım. Kamerayı bir alayım ben kafama. Arama koçumuzun da işi bitmiştir. Nasıl, arama koçu çalıştı mı Sait?
İyi çalıştı ya bu.
Evet, bunun halısını da aldık mı işimiz tamamdır. Sal. Sal onu da sal. Koyunumuzu çevirelim. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar, koyunculukta yok çiftlik usulü koyunculuk şudur budur, öyle bir şey yok. Koyunculukta faydalı gördüğünüz, yapabildiğiniz her şeyi yapın. Eğer bir şey yapılıyorsa ve de çokça yapılıyorsa boş bir şey değildir bu. Şu anda sabahleyin bir arkadaşımızla görüştük köyden. Koyunculuk yapan bir arkadaşımız. Bir tane dedim koçumuz eksikti. Bir tane koçu bir müddetliğine ödünç almak istemiştik ondan. Koyunlar daha yeni koça geliyor abi diyor. Yani koça katalı yaklaşık 2 ay falan oldu o arkadaşımız. Koyununu koça katalı 1-1,5 aylık bir süre oldu. O sürede koyun koça gelmemiş. Daha koç yeni geliyor. O zaman koça katmanın ne mantığı var? Koç koyunu kovalamayacak arkadaşlar. Koyun kendisi koçu kovalayacak. Eğer güzel verimler elde etmek istiyorsak koyun koçu kovalamak zorunda. Bir koçun başında koyunların beklemesi gerekiyor. Yani ikizlik, güzel doğum ağırlığı olan koyunlar, güzel kuzular olsun istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Ve yaptık bakalım. Biz sebebini işledik. Artık buradan sonrası yemlemeye bir müddet daha devam edeceğiz. Koç katım sezonumuz bitecek. Ondan sonra 150 gün sonra, 160 gün sonra sonuçlarını görmeye başlayacağız. Tabii ondan öncesi koç katımından son bizim koyunumuz bugün ayın Ağustos'un 12'si, Şubat'ın 15'i gibi ocağın 15'i gibi koyun kuzulamaya başlayacak koyunlarımız. Ocağın 15'inde başlayacak. O süreden sonra ondan bir ay önceki süre, yani aralığın birinden itibaren alabiliriz. Aralığın birinden itibaren ocağın 15'ine kadarki güzel bir sürede o zaman da takviye Beslenmesini yapacağız koyunumuza. O sürede çok önemlidir çünkü. Sonra bakacağız artık ne olmuş, ne bitmiş. O sürede belli olacak. Arkadaşlar tekrar görüşmek dileğiyle. Flash bakımımız ve koç katımımız bu şekilde. Faydalı olmuştur inşallah bu videolar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.